Üç ana renk vardı ışıl ışıl. Güllerin içinden gittin, karanfili seçtin. Dilinde bir yalan dünya türküsü, dilinde bir yarım kalmışlık türküsü, hep kan çektin. Taşları kitaplardan mürekkep bir kuyudan, belki dedin o zaman, belki sadece suyun rengini alan, üç ana renk vardır kanlı bıçaklı. Hiç unutmuyorum, yirmi sekiz Teşrini evvel Bahçıvan Mehmet Çıkmazı. Güneşi götüren bir kamyon, betonu çeviren bir hologram, yutongların cenabet kimyası. Yıktılar işte, yıktılar ki müstakil bir eve benziyordu gölgen. Bahçende küstüm çiçekleri aya karşı, artık ve yalın kılıç bir müteahhit, ablak suratıyla gülümsüyor şimdi ve şahit yazacaklar diye kadınlar korkuyorlar. Her şeyden arta kalan kum yığınları, artık ve yalın ayak, bazı kiremitler ve çocuklar onları bir dağ zannediyorlar. Üç ana renk vardı, en kahpeleri kırmızı. Dünyanın renkleri dediler, küfriyle mücella bana göre. Bu kadar insan, bu kadar el yazması, birlik olup noktayla virgül kalemini kırdılar işte. Artık ve yarı çıplak, artıkla beslenen şair takımı. Kiminin gömleği kanlı, kiminin huyu mavi, kiminin adı kırmızı. Hiç unutmuyorum, su varsa bir gün hayat var dedin. Su varsa bir kadını bir köpek, kahrolsun hayat. Gittin, kan çektin o kuyudan, ayrılık çeşmesi. Üç ana renk vardı, en afilisi mavi. Topluma karışasın diye annen tuttu sarıya nikahladı. Öyleyse gözlerin adı sana unutulmuş karanlık bir yeşilin tonu olarak bir gradient geçişte saklı.
Üç ana renk vardı. En turuncuları sarı. Hiç unutmuyorum, hiç evin olmadı. Menatları yıktın, atargatisleri ve uzzaları. Akabe'yi geç o zaman, Mina'ya, Mina'ya doğru kokusundan tanırsın bütün günahları. Üç ana renk vardı. Allahümme lebbeyk. Olan biteni gördün, kınına girişi gibi kılıcın, ödenmeden cürüm bedeli küçük günahların, sen zaten oradaydın. Beline kadar toprağa gömdüler o cennetlik kadını. Üç ana renk vardı. Gittin içinden siyahı seçtin. Günler ağır dedin zaten giderek ve daha. Her gün değirmi bir taş topluyorsun Beytullah'a. Örsün diye kalbinin mahfillerini bu kısır döngü, sen ki yalnız yaşadın, yalnız ölüyorsun. Ey çınlayan kulağı Gıfar kabilesinin, sen ki güllerin içinden karanfili seçtin, ayıkla şimdi pirincin taşını, at şeytana.